Dikey yüzde ve dikey analiz gelir tablosu yorumuyla alakalı bir soru. Gelir tablosunu dikey analize tabi tuttuğumda faaliyet karı olağan kardan düşükmüş. Buna göre hangi ifade doğrudur diye sorar. Hemen gelir tablosunun ilk bölümüyle başladım. Brüt satış karı ya da zararından faaliyet giderlerini çıkarırsam bulduğum şey faaliyet karıdır. Dikkat! Faaliyet karının üstüne diğer faaliyetlerden olağan gelir ve karı ekleyip diğer faaliyetten olağan gider ve zararla finansman giderini çıkarırsak bulduğumuz şey olağan kârdır. Soruya dönelim. Faaliyet karı olağan kardan düşükmüş. Diyelim ki faaliyet karı bin, olağan kar bin iki yüz. Şimdi faaliyet karının üstüne olağan geliri ekleyip olağan gider ve zararla finansman giderini çıkardığımda olağan kâra ulaşıyorsam, bu durumda faaliyet karı bin, olağan kar bin iki yüz ise bunun sebebi A. Olağan gelir ve kar çok fazla. B. Olağan gider ve zararla finansman gideri çok azdır. Ya da olağan kârdaki artış olağan gider ve zararla finansman giderindeki artıştan daha fazladır ki faaliyet karı olağan kardan daha düşük olabilsin. Hangisi doğrudur? <clears throat> Esas faaliyetten daha fazla kar etmektedir. Esas faaliyetten kaynaklanan kar brüt satış karıyla ilgilidir. Karın önemli bir kısmı satış gelirinden doğar. Bu yine brüt karı açıklar. Faaliyet karı ya da olağan karı açıklamaz. Esas faaliyetten çok diğer faaliyetten gelir sağlar, doğrudur. Faaliyet karı olağan kardan az ise bu demektir ki diğer faaliyetten olağan gelir ve karım daha yüksektir. Yanıtım bu yüzden Ceyhan seçeneği olur.